Merhaba, yepyeni bir eğitimle karşınızdayız. NLP ile kişisel geçmişi, geçmiş yaşantıları değiştirme eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde neler öğreneceğiz, neler yapacağız onlara öncelikle kısaca bir göz atalım. Bu kurs ile eski sınırlayıcı inanç ve davranışlardan kopmak için uygularsınız. Hal böyle olunca eski yaşantılardan, eski inanç ve davranışlardan doğan yanlışlar ve hayatınızı zorlaştıran şeyleri de çözmüş olabileceksiniz. Bu sayede kişisel geçmişinizi NLP'nin o eşsiz dünyası sayesinde kendi hayatımıza uyarlayıp model alıp NLP'nin o teknik ve stratejileriyle birlikte kendi hayatımızdaki o geçmişi kendi isteklerimiz, kendi hedeflerimize hizmet edebilir hale getireceğiz. Eğer sürekli tekrar eden ve geçmişte size sorun yaratan ve bu sorunları tetikleyen bir olayı seçerek işe başlayabilir. Benim işte sevgilim var. Benim işte eskiden ayrıldığım kişi var. Ben onu unutamıyorum. Ben onunla ilgili sorun yaşıyorum. Ben nasıl yapacağım? Ben onu nasıl unutacağım? Veya ben oradaki o anıları nasıl değiştireceğim? Nasıl sileceğim? Davranışlarını arkadaşlar merak etmeyin. Burada öğreneceğiz. Burada anlatılanları uygulayarak çok güzel sonuçlar elde edebilir ve geçmişte yapmış olduğunuz o hatalar veya engelleyen sınırlayıcı şeyler veya hoşunuza gitmeyen o davranışları değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki bizim için önemli olan bilgi hamallığı yapmak değil, değil mi? Bilgi hamallığın yanında bizim yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Bu eğitimin bizim hayatımızda gerçekten işe yarayabilmesidir, değil mi? Tabii hani dünyadaki bütün bilgileri bilsek ama işimize yaramasa ne yapacağız biz? Bizim için herhangi bir önem teşkil etmez. Bilgi hamallığından ziyade hayatımızı değiştirebilecek, hayatımızda uyarlayabilecek bizim kurslara ihtiyacımız var. Ki biz de buna dikkat ederek biz bu eğitimleri de çıkarıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu eğitimle birlikte bağlılıklarınız, bağımlılıklarınız, hayatınızda böyle sizi zorlayanlar, kariyeriniz, çalışmak istiyorsunuz ama bir türlü çalışmayla ilgili o motivasyonu sağlayamamanız, işte kişisel motivasyonunuzu artırmanızı sağlamanız, onun haricinde hayatınızda yapmış olduğunuz hataları tekrar edilmemesi için farklı bir zihinsel şema oluşturacağız bu eğitimle birlikte. Bu eğitimden sonra sizi sınırlayan eski sınırlayıcı inanç ve davranışlardan rahatlıkla kopabilecek veya onların yerine işimizi daha da böyle kolaylaştırabilecek teknikleri ne yapacağız? Uygulayabileceğiz arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz.